Evet gençler, bugün de model beşi göstereceğim size. Ee, önce şu problemi çözeceğiz. Diğer modellerdeki gibi on on verilmiş. Yani tabanda bir ikizkenar üçgen verilmiş. Bura kırk, bura yetmiş. Şimdi x nasıl bulunur? İlk gö- yani gösterdiğimiz ilk dört modele de uymuyor. Şimdi şunu fark etmek lazım. Burası seksen derece, bura elli derece. Bak burada elli derece toplamda. Demek ki bir ikizkenar üçgen var. Yani bura buraya eşit. Bunu yazalım. Şimdi buradaki temel espri şu. yetmiş on dereceden ne kadar fazla? altmış derece fazla. O zaman bu yetmişi on ve altmış diye ayırıyorum. Yani şöyle yapıyorum. Aslında şuraya bir eşkenar üçgen çiziyorum da diyebiliriz. Buraya bir eşkenar üçgenimizi çizdik. Bakın buraya on kaldı. Heh. Şimdi e, bunun kenarı da buna eşit. Sonuç olarak gençler bakın şu üçgenle, şu üçgenle, şu üçgen kenar açı kenar eşliği gereğince eş çıktılar. İkisinde de aradaki açı on derece. Delden yılan, delden yılan. Dolayısıyla bura on derece ise şurası da on derecedir. Şurayı bulduk mu soruyu çözmüş olacağız. Peki orayı nasıl bulacağız? Onu da şundan bulacağız. Bu üçgen ikizkenar, bu da bunun eşi. Dolayısıyla bu da ikizkenar. Sonuç olarak bakın bu da ikizkenar çıktı. Şurası yüz altmış derece. yüz altmış altmış daha iki yüz yirmi buraya kaldı yüz kırk. Dolayısıyla bunun taban açıları da yirmi yirmi olmalı. yirmi yirmi olmalı. O zaman e, cevabımız otuz dereceymiş. Şimdi çözdük. Şimdi bunu modelleştireceğiz burada. Elimizde bir ikizkenar üçgen vardı. Hemen bunun tabanlarına alfa alfa diyeyim. Ondan sonra e, şu yetmiş neydi? Ondan altmış fazlaydı. Dolayısıyla şurası altmış artı alfa. altmış artı alfa. Ondan sonra ha, en büyük üçgen ikizkenar verilmişti. Dolayısıyla tepesi altmış artı iki alfa ise tabanları altmış eksi alfa altmış eksi alfa olmalı. O zaman burası ne olmalı? altmış eksi iki alfa olarak verilmeli. Şuranın tamamı da altmış eksi alfa ki ikizkenar. Sonra ne yapıyoruz? İşte hemen şu eşkenar üçgenimizi oluşturuyoruz. Burası altmış derece. Şuraya alfa derece kalıyor. Şunu çektiğimizde gene şu iki üçgen eş. Dolayısıyla burası da alfa. Ee, bura buraya eşit. Ondan sonra şurası altmış derece. Aslında şöyle bakın daha kolay bir çözüm var. Ee, şu nokta A B D üçgeninin çevrel çember merkezi değil mi? Çünkü bu E noktası dikkat edin A'ya, B'ye ve D'ye eşit uzaklıklarda. O zaman merkez açı altmışsa çevre açı otuz derecedir. Böyle diyebiliriz. Yani model beşte cevap daima otuz çıkıyormuş. Peki bir sonraki modelde görüşmek üzere.